Selamun aleyküm kanalımın değerli can dostları. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi üç günlerden salı, yoğun bir av katılımıyla Kuleli'de istavrit peşindeyiz. Güzel iri istavrit peşindeyiz can dostlar. Bugün Kuleli'de maşallah sübhanallah çok güzel sabahtan bu saat itibariyle hareketli güzel istavrit hareketliliği vardı.
İlk defa balık tutuyorum abi.
Hay maşallah, rast gelsin.
İlk defa vallahi geldim bir balık tuttum.
Eyvallah, Urfalı bir abimiz ilk defa geldiğini söylüyor. Biz de ona daim olsun diyoruz. Kuleli'de bugün yüksek katılım altında bir güzel bir av günü geçirdiğimizi düşünüyorum canlar. Ben yaklaşık üç kilo balık aldım. Ee, daha da alabilirdim ama bizler biliyorsunuz e, skor avcısı hiçbir zaman olmadık. Skora dayalı av yapmadık. Keyfe dayalı, e, güzelliğe dayalı av yaptık. Nasibe dayalı av yaptık. Ondan dolayı da üç kilo kadar aldığımız balığı yeterli gördük. Ee, daha iyileri, daha güzelleri de sizlere nasip olsun inşallah can dostlar. Bugün Kuleli dediğim gibi çok yoğun kalabalık söz konusuydu. Ama e, ona rağmen herkes nasibini aldı. Güzel sabah yedi ile şu an itibariyle şu an saat dört buçuk e, itibariyle halen yoğun bir şekilde balık hareketliliği güzel bir şekilde devam ediyor. Takım bilgisi de vereyim canlar. Bugün yirmi sekize on iki yüz otuz gram kurşundan çalıştık açıktan. Açıktan orta sudan güzel iri istavrit geliyor. Kıyıya doğru yakınlaştıkça balık inceliyor. Yani kıraça diyebileceğimiz, küçük balık diyebileceğimiz balıklar geliyor. Ama açıktan çalıştığınız zaman yüz otuz gram kurşundan, yüz elli gram kurşundan çok iyi iri istavritler alma şansınız yüksek sevgili can dostlar. Bakın görüyorsunuz abim maşallah iri istavritleri denk getirdi. Güzel boylar istavritler maşallah. Sevgili canlar, sizlere de nasip olsun inşallah. Bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz canlar. Bu haftada siz değerli kanalımın canları için Kuleli bölgesindeyiz. İstanbul Boğazı'ndayız. Şöyle birinci on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün gölgesinde sizleri selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Benim kanalımı takip etmeye davet ediyorum. Beni destekleyin. Sayılarımız çoğalsın ki yaptığımız işin anlamı yerine gelsin sevgili can dostlar. Biz de sizlere daha faydalı, daha güzel meralardan, balıkla alakalı görsellerden haberdar edelim. Seviyorum sizleri canlar. Bizde kalın, balıksız kalmayın. Daha iyileri, daha güzelleri sizlerin olsun. Kalın sağlıcakla, görüşebilmek ümidiyle.